Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar bugünkü videomuzda güzeller güzeli Demet Özdemir'den yeni görüntüler geldi adım Farah Dilsin'e ne hmm, hayat verin Demet Özdemir'in kamera arkası görüntülerini sizler için kanalımda video halinde sunuyorum umarım beğenirsiniz videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın hoşçakalın